Geri dönüşümün Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına girmesi, tıpkı yerli malı haftası gibi okullarda kutlanması, binlerce öğrencide geri dönüşümle ilgili davranış değişikliği oluşturulması. İşte bu üç temel hedeften yola çıkan Geri Dönüşümcüler Birliği Federasyonu, Ankara Kalkınma Ajansı'nın desteği ve işbirliğinde 5000 öğrenciye ulaşmaya hazırlanıyor. Projenin detaylarını Kurumsal İletişim Yöneticisi Belma Aykaç anlatıyor.
Geri Dönüşümcüler Federasyonu'nda kurumsal iletişim yöneticisiyim. Gönüllülük ilkesiyle çevreci bir dernek olan federasyonumuzda çalışmaktayım. Bu yönde de eğitimler vermek, insan toplumumuzu geri dönüşüm konusunda bilgilendirmek adına çeşitli eğitim faaliyetlerinde bulunuyoruz, projeler yapıyoruz.
Atık yönetimi konusunda federasyonun öncelikli hedef kitlesini çocuklar oluşturuyor.
Şöyle bir gözlemleme yaptık genelde ilkokul düzeyindeki okullarda. Çocuklarımızın bu konuda biraz daha atıl durduğunu, yani belki de hocaları eğitiyordur ama bir alışkanlık haline gelmediğini gördük atık yönetimi konusunda. Ve biz bir projeye, Ankara Kalkınma Ajansı ile birlikte bir projeye başlatmak istiyoruz. Bu da Milli Eğitim Okullarında, Ankara genelinde pilot okullarda çocuklar eğitilecek, işte animasyon filmlerle, kamu spotlarıyla, broşürlerle, kitaplarla çocuklar eğitilecek ve atık yönetimini doğru, kaynağında doğru çöplerin ayrılmasına alışkanlık haline pekiştirme konusunda çocuklarımızı bilgilendirme yapılacak.
Çocuklarda geri dönüşüm konusunda davranış değişikliğini teşvik için ödüllü yarışmalar sürecin olmazsa olmazı.
Proje kapsamında çocuklarımızı teşvik amaçlı ödüller dağıtacağız. Bazı yarışmalar düzenleyeceğiz. Ödüllerimiz olacak ve bunu daha sık şekilde okullarımızda tekrarlamayı düşünüyoruz.
Geri Dönüşümcüler Birliği Federasyonu'nun Ankara Kalkınma Ajansı işbirliğinde pilot okullarda gerçekleştireceği proje Türkiye genelinde ses getireceğe benziyor.
İlkokul, orta öğrenim, yani ilk bu iki, ilk dört ya da ikinci dörtte kullanabileceğiz ilkokulda. 6, 7, 8. sınıflardaki çocuklarımız bu konuda daha duyarlılar. Küresel ısınmaya daha şey bakıyorlar, hani geleceğin problemi gözüyle bakıyorlar.
Toplumun çevre konusunda yaşayacağı dönüşümde sorumluluk üstlenen federasyon, ağaç yaşken eğilir düşüncesinden hareketle taşın altına elini koyuyor, çocuklar için büyük bir adım atıyor.
Çevrecilik bir yaşam şekli aslında. Bu da çocuklarımıza bu yaşam biçimini küçük yaşta kazandırabiliyoruz. Bu bir alışkanlık. Bu alışkanlığı biz federasyon olarak üstlenmek istiyoruz. Katkımız olursa ne kadar mutlu olacağız, onu beraber göreceğiz.
Birliğin kurumsal iletişim yöneticisi Belma Aykaç, Ankara'nın farklı ilçelerinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönlendirmesiyle ilk etapta 5000 öğrenciye ulaşılacağını söylüyor.
Pilot ilçeler seçtik. Azami 10 okulda 5000 öğrenciye hedefliyoruz.
İlçe belediyeleriyle de işbirliği dahilinde projeler geliştiren federasyon, atıkların değerini korumasına katkı sağlayan yeraltı konteynerlarının Gölbaşı'nda uygulayıcısı oluyor. Öte yandan atıktan sanata etkinliğiyle kadınların el becerileri geliştirilirken atıklara da evlerimizde ikinci bir hayat sunulmuş oluyor.
Gölbaşı'nda ekoturizmini güçlendirecek bir proje yaptık. Bu bir önceki 2012 döneminde. Gölbaşı'ndaki parklarda çöp kutularını yer altına indirdik ve atıklarımızı ayrıştırarak, kaynağında ayrıştırarak atılmasını sağlıyoruz. Koku ve benzeri şeyleri önlemiş olduk. Ayrıca geri dönüşüm malzemeleriyle sanatsal etkinlikler düzenledik. Hanımlarımızı sanatla geri dönüşüme çağırdık ve bu konunun üzerine yönlendirdik. Onların da çok hoşuna gitti bu etkinliğimiz.
Geri dönüşümü sanatla bütünleştiren etkinlikte atık seramik malzemelerini kullanarak yine atık konserve kutularından saksı, çatlak bardaklardan mumluk yapan çevre dostları projelerin devamını bekliyor. Kurumsal İletişim Yöneticisi Belma Aykaç, genciyle yaşlısıyla tüketicilere verdiği mesajla sözlerini noktalıyor.
Ayrıştırırken temizliğe çok dikkat edeceğiz. Kağıdı kağıt, camı cam, işte evsel atığımızı ayrıca atmamız gerekiyor. Hiçbir şekilde çöpün o suyuna, o mikrobuna bulaştırmadan sağlam torbalarda yapalım. Bu bize tekrar bir milli gelir olarak geri dönecek. Bundan emin olalım. Enerji tasarrufu sağlayacağız. Daha az üreterek belki. Bunlara dikkat edelim. Çocuklarımızı bu konuda eğitelim. Gelişmiş ülkeler bu konulara çok fazla önem veriyorlar. Biz daha yolun başındayız.
Hurdaya çıkmış araçlar %94 oranında geri dönüştürülerek yılda 12 milyon yeni araba yapımına yetecek malzeme sağlanabiliyor. Teknolojik gelişmeler sayesinde inşaat atıklarının da %90'ından fazlası dönüştürülebiliyor.